<laughs> Ayıp şeyler konuşalım. Çok hoşuma gidiyor.
Bana göre. That's my opinion.
Ridley Scott bu yorumlarımı duysa beni mancınıkla yemin ediyorum Suriye'ye fırlatır.
Bu kanalı biraz eğleneyim, kendimi mutlu edeyim öncelikle, sonra da ne bileyim izleyenleri mutlu edeyim diye açtım. Ay, olaylar hiç böyle gitmiyor şu anda. Çok yıprandım. Canım götümden çıktı ya.
Kadir Dede'nin azgınlığı çok ilginç. Aynı bana benziyor.
Tüh, Allah senin belanı vermesin moruk. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Beni ilk kez görenler için ben İrem. Bugün Cem Yılmaz'ın hani marjinal bizdik e, sözüne atıfta bulunan, repliğine atıfta bulunan, gerçekten Anadolu irfanının ne derece kuvvetli, kudretli, maceraperest olduğunu bizlere bir kez daha gösteren Esra Erol programından bahsedeceğiz. Şimdi ben Esra Erol'un takipçisi değilim. Hayatımda hiç T V sekizin televizyonumda hangi kanalda olduğunu bilmediğim gibi Esra Erol'un da hangi saatte yayınlandığını bilmem. T V sekiz örneğini vermemin sebebi T V sekiz kanalını da Esra Erol'u da hayatımda hiç kendi isteğimle açıp izlemediğimdir. Çünkü ilgimi çekmez. Müge Anlı'yı izlememin sebebi cinayet polisiyedir. Ama Esra Erol da genelde eskiden biliyorsunuz formatını, sonra formatı değişti. Değişen formatıyla da genelde kaçan, göçen, dolandırılan hikayeleri e, anlatılır. Ama bunlar benim çok ilgimi çekmediği için izlemezdim. Ancak denk geldiğimde karşı koyamadığım, sonrasında da öğrenebilmek için takip ettiğim bir vaka var. Ben bu vakayı not alıp Esra Erol'la ilgili bir inceleme yapsam mı derken bir de üstüne şu son günlerde epey popüler olan Twitter'ı ve hatta ülke gündemini oldukça meşgul eden damat kaynana olayı da e, vuku buldu. Ben aslında Eda Nur'la Emrah hikayesini anlatacaktım. Ama ben bu videoyu hazırlayana kadar, bunların notlarını alana kadar bir de damat kaynana e, olayı vuku buldu. Bu iki olaydan bahsedeceğim. İkisi de Anadolu'muzun çeşitli il ve ilçelerinde gerçekleşmiş marjinal hikayeler barındıran iki vakadır. Elbette bu tabii ki bir şaka, yani Türk toplumunu yansıtan örnekler olamaz. Ekstrem örnekler, ekstrem örnekler olduğu için zaten televizyonda yayınlanıyor ve biz de burada konuşacağız. Öncelikle ilk izlediğim ve ilk planladığım konudan başlayalım. Eda Nur'la Emrah olayından. Bu hikaye gerçekten matruşka gibi bir hikaye olduğu için inceliklerle telefonuma not aldım. Şimdi Eda Nur'un anne ve babası programa katılıyor. Orta yaşlı insanlar, elli beş altmış yaşlarında, belki biraz daha az, belki biraz daha fazla. Bu insanlar Esra Erol'un programına katılıyor ve diyorlar ki e, kızımız akıldan noksandır. Bu onların tarifi, lütfen e, terbiyesizlik yaptığımı düşünmeyin. E, burada neyi kastettiklerini anlamadım. Kızın zihinsel engelli olduğunu ya da ne bileyim zeka geriliği olduğunu kastediyorlarsa benim izlediğim Eda Nur kesinlikle öyle bir kız değil. Kesinlikle öyle bir kız değil. Yani en azından beni, sizi bilemem ama beni suya götürür, susuz getirir. Çeşme başında bana türlü aktiviteler yapar yani o şekilde bir e, ablacığımızdı.
Ablacığım diyorum, bilmiyorum kızın yaşını. Neyse, gereksiz yere too much information ve gossip yaptıktan sonra Eda Nur'un evden kaçtığını, ancak Eda Nur'dan önce damatlarının evden kaçtığını, sonra da kızlarının evden kaçtığını, ancak kızın zihinsel bazı sıkıntıları olduğunu, bir de kaçarken torunlarını kendisine bırakıp, yani e, torunu evde bırakıp anneyi arıyor sanırım eve gelip torunu alması için ya da anne gidip kendi buluyor torunu. E, bu şekilde evden kaçtığını söyleyip panikledikleri, kızlarının hayatı için endişelendiklerini ve torunlarının geleceği için de endişelendiklerini belirttikleri için programa katılıyorlar. Sonra kız programa katılıyor, kız programa geliyor. Bu sefer kız çok daha sansasyonel başka bir hikaye anlatıyor. Kız gelip diyor ki e, kocam e, evden ben evden kaçtım çünkü kocam evden kaçtı. Koçan, evden kaçan kocam da bana programlar indirtiyordu. Beni süslüyordu, püslüyordu. Programlar indirtip benim üzerimden para kazanıyordu diyor. Oradaki programlar çok faili meçhul programlar. Önce TikTok diye düşündüm ama sanırım başka çeşitlilikleri de varmış. Sonrasında koca da programa katılıyor. Bakın matruşka açılmaya ve içinden yeni matruşkalar çıkmaya devam ediyor. Koca Emrah programa katılıyor. İkisi de çok genç insanlar bu arada, onu belirteyim. Bu sefer Emrah programa gelip daha sansasyonel bir açıklama veriyor ve diyor ki Eda Nur bana makyaj yaptırıp, bana hesap açtırıp uygulamada benim üzerimden para kazanıyordu diyor. <laughs> Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Five hours later.
Emrah bunlarla yetinmiyor. Bir de diyor ki bana makyaj yapıp uygulamayı indirtip benim üzerimden para kazanıyordu. Üstüne bir de bana şiddet uyguluyordu. O esnada Eda Nur konuşmaya giriyor. Diyor ki bir gün diyor evdeyken diyor tartışma yaşadık. Polisi aradı, dedi ki burada benim can güvenliğim yok, bana şiddet uyguluyorlar. Ben de madem öyle söyledi gerçekten uygulayayım dedim. <laughs> Ay, özür dilerim, bunları asla tasvip etmiyorum. Madem öyle beni ihbar etti ben de gerçekten uygulayayım dedim ve dövdüm diye kendi ağzıyla suçunu ikrar ediyor bütün Türkiye'nin karşısında. Bu arada ikisi de e, Emrah daha mazbut bir karakter gibi ekranlarda öyle görünürken gerçek hayatta nasıl olduğunu bilemeyiz. Bu bir taktik olabilir. Eda Nur oldukça saldırgan bir kız. Eda Nur e, orada hem ailesiyle tartışıyor hem e, Emrah'la tartışıyor. Aile nedense damat Emrah'ı daha fazla benimsemiş ve onu da kızlarından daha fazla seviyor. E, bu durumda Eda Nur buna sinirleniyor. Zaten çocuk kendisinin sorumluluğu olduğundan daha çok ailesinin sorumluluğuymuş gibi davranıyor. Bu konuşmalar, bu agresiflikler bana çok garip geldi. Elbette belli bir yaşa kadar ailemiz bizden sorumludur. Bizim toplumumuz Amerikan ya da ne bileyim İskandinav kültüründen daha farklı olduğu için, e, Amerikan derken mesela Güney Amerika'da bence bizden aşırı farklı değil ama Kuzey Amerika'yı kastediyorum. <clears throat> Çocuğuna Belki onlar atıyorum on sekiz yaşından sonra, yirmi iki yaşından sonra, üniversite yaşından sonra daha fazla özerklik ve bağımsızlık sağlıyordur ve onları bir birey olarak görüyordur ama bizde o işte reşit yaşı geçtikten sonra bile ailemizden beklentiler devam eder. <clears throat> Ben bunun da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ama kültürümüz bu şekilde. Kabul eden, böyle yaşayan yaşasın, amenna, beni hiç ilgilendirmez. Herkes nasıl mutlu oluyorsa. Kız burada, e, çocuğunu bırakıp gitmesinden kocasını suçluyor, ailesini suçluyor ama kendisini asla suçlamıyor. Annene neden bırakıp gitmedin ya da annene niye haber vermedin dendiğinde bir kere bırakmıştım böyle yaptı. To-, a, a, anneanne dediğin çocuğuna zaten bakmaz mı gibi söylemlerde bulunuyor. Şunu bir türlü idrak edememiş. Çocuk her şeyden önce kendi sorumluluğu, e, babayla birlikte kendi sorumluluğu. Ama neden, e, kendi sorumluluğu dedim babadan önce? Çünkü iki çocuğu var. İki çocuktan biri ilk eşinden, yani başka bir beyefendiden, yani aslında oraya gelen Emrah'ın da değil. O yüzden hani kendi sorumluluğu diyorum. E, neyse de- devam edeyim. Eda Nur'un anne babası damadı bir tık daha, yani Emrah'ı bir tık daha savundukları için Eda Nur çok sinirleniyor. Bu sefer anne babasının geçmişteki yaşantılarını ortaya döküyor. Eda Nur bu arada birine kaçmış, kız, kadın olduğunu iddia ediyor kaçtığı kişinin. Çorum'da mı neydi? Ama e, baba bir türlü bu duruma inanmıyor. E, ve işte evli kadın kaçar mı evden, evli kadını evine alan kim? E, evli kadını alıyorsa çocuğunu niye almıyor madem seni seviyorsa falan derken Eda Nur bu sırada babasıyla annesinin geçmişte yasak aşk yaşadıklarını da patlatıyor. Anne bu sefer ağlama krizine giriyor. Ya, anne mi evliymiş, baba mı evliymiş, işte ikisinden birinin diğerine gönlü kayıyor ve işte boşanıyor falan. Sonra bir ilişki yaşamaya başlıyorlar. Eda Nur da bunu, e, otuz yıllık, kırk yıllık hikayeyi e, Türk televizyonlarında yine bizlerle nadide bir bilgi olarak paylaşıyor. Sonra aile bireylerinde yaşanan çatışmaları, işte mesela diyor ki senin oğulların da diyor dükkanın üstüne konmadı mı falan. elli altı ediyor. Eda Nur ortalığı bütün bilgileri veriyor. Aile sırlarını ifşa ediyor. Abileri babaya bıçak mı çekmiş, çeklerini mi tahsil etmemişler, tekstil atölyesini mi elinden almamışlar. Eda Nur ortalığı bütün bilgileri veriyor. <laughs> Sonra küçük bir kaçma hikayesiyle başlayan bu hikaye ailenin iç sırlarına kadar eriştiği için anne ile Eda Nur dediğim gibi birbirlerine giriyorlar. Zaten ailenin Emrah'ın tarafında olması onu çok sinirlendiği için Eda Nur birkaç e, video ile belgelemeye çalışıyor. İşte Emrah'ın çocuklara şiddet uyguladığını iddia ettiği videolar. Biz bu videoları görmüyoruz. Bu arada Emrah'ın da kendi yaşamına dair bazı açıklamaları var. İşte diyor ki çocukken yurda bırakılmış anne babası tarafından ve çok şiddet görmüş. Emrah'ın bu durağanlığı gerçek miydi bilmiyorum. Bu tutukluğu, bu içine kapanıklığı bilmiyorum. Gerçi içine kapanık dediğimiz adam makyaj yapıp insanları dolandırıyormuş. Neyse işte yani Emrah'ın da çok zor bir hayatı olmuş küçüklüğünde. Tabii ki ben burada Emrah'ı acındırmak, Emrah'a sempati beslemek için anlatmıyorum. Sadece hikayeyi ortalığa dökülmüş haliyle, televizyonlara yansımış haliyle paylaşıyorum. Anladığım kadarıyla Emrah'ın da şiddet gördüğü için yurtta kaldığı dönemde çok şiddet gördüğünü iddia ediyor.
Algılamasında bir problem olmuş. Onda da bir algı sorunu oluşmuş. Çocuk çok ağır hasar görmüş. Bazı kardeşleri ölmüş. Diğerleri de onun gibi yurda verilmiş yaşayanlar falan. Yani böyle bir hikayeydi. Eda Nur'da en çok ilgimi çeken şey bağırması değil. Esra Erol'un bu programını izlerken, bu hikayeyi yakalayabilmek için izlerken Eda Nur'dan çok daha fazla bağıran, Emrah'tan daha mazbut görünen ama fantastik şeyler yapmış bireyler vardı. O yüzden hani bunu bir şey diyemiyorum. Ancak Eda Nur'un en çok ilgimi çeken şeylerinden biri de e, çocukları hiç düşünmeden perperişan bir şekilde evde yapayalnız bırakıp, bir buçuk yaşındaki çocuğu evde yapayalnız bırakıp bir de dönüp insanlara çocukla ilgili hesap sormasıydı. Gerçekten Allah e, hayatta her şeyden önce anne babanın hayırlısını versin diyorum ve e, hepinize, özellikle beni izleyen benden küçük insanlara sesleniyorum. Lütfen hayatınızı yaşamadan anne baba olmayın. Sonra hayatınızı yaşamak istediğinizde hayatınızı yaşayamazsınız. Çünkü çocuk önce yapıp sonra vazgeçebileceğiniz bir birey değil, kıyafet değil, kaldırıp kenara atamazsınız onu. Yani eğer hayatı yeterince yaşamadığınızı düşünüyorsanız lütfen korunun. Evleniyorsanız da evlenin ama korunun. Çocuk yapmayın. Gerçekten beni perperişan eden düşünce bir buçuk yaşındaki çocuğun evde yalnız bırakılıp annenin Çorum'a birilerine kaçması, babanın hiçbir şey düşünmeyip terk edip gitmesi. Anneanne ve dedenin de biz bu çocuğa bakamayız, bize güvenip mi yaptılar? O zaman biz de yurda verelim, nasıl olsa babası alışkın, çocuk da gider yurtta kalır demesiydi. Ben bu insanları yargılıyor muyum bilmiyorum. Belki de yargılıyorum ama sadece bu toplumda yaşayan, bu toplumun bir ferdi olan birey olarak ne kadar üzüldüğümü ve rencide olduğumu, bu hikayeden ne kadar rencide olduğumu bilin ve konuşmalarımı da o şekilde yaptığımı bilin. O yüzden beni yargılayacaksanız da böyle yargılayın. Çünkü ben bu hikayeyi böyle bir sade vatandaş olarak bu şekilde yargıladım. Neyse, yani bu çocuğun dramını unutursak burada yaşanan oldukça kaotik, dallastik ve marjinal bir hikayeydi. Geliyorum ikinci hikaye. Diğer hikayede kaynana damat hikayesi. Yani Dilek, annesi Güldane ve nişanlısı Cuma'nın hikayesi. Burada bir çocuk yok, buna sevinelim diyecektim ki kız yirmi beş yaşında ancak zihinsel engelli. Hatta bu sebeple o anne denen şahıs Güldane Hanım'ın kızın vasiliğini aldığı söyleniyor. Yani söyleniyor derken vasiliğini almış, bu doğru. Buradaki hikaye şu. Kız ay parçası gibi çok güzel, yirmi beş yaşında körpe bir çocuk. yirmi beş yaşındaki bu güzeller güzeli Dilek'in babası Turan çobanlık yapıyor. Geçimlerini bu şekilde sağlıyor. Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Çobanlar dağa çıkarlar, hayvanları otarırlar. İşte bir iki ay Dağda kalırlar vesaire vesaire. Daha uzun da olabilir, daha kısa da olabilir. Baba da bu şekilde hayatını geçindirdiği için, hayatlarını idame ettirdiği için anne Güldane evde on altı yaşında çocuğu ve yirmi beş yaşındaki kızı Dilek'le yalnız kalıyor. Güldane'yi bir çocukla nişanlıyorlar. Çocukları Güldane internetten tanışıyor. Çocuğun adı Cuma. Ee, baba nişanlandıkları süreçte Esra Erol'da söylediğine göre çocuğu hiç içine sindirememiş. Ancak anne demiş ki izin ver yoksa kız kaçar. Kız da bunu doğruluyor. Mecbur kalmış, izin vermiş. Yani babanın ilk baştan, yani Turan Bey'in ilk baştan beri gözü Cuma'yı hiç tutmamış. Ancak Cuma ile yirmi bir yaşındaki Cuma ile nişanlanmasına izin vermiş. Cuma baba evde olmadığında Güldane izin verdiği için evlerine çok sık girip çıkıyormuş. Dilek'in söylediğine göre Dilek'in ve on altı yaşındaki kardeşinin yanında bunlar evdeyken bunlar çok fazla temasa geçiyormuş, bir cinsel münasebete geçiyorlarmış ve bu sebeple de Dilek'i sık sık döverlermiş. Babaya bir şey söylerse onu döve döve öldürüp buna da intihar süsü verecekleriyle ilgili kızı tehdit ediyorlarmış. Muhtemelen on altı yaşındaki çocuğu da aynı şekilde tehdit ediyorlar. Çünkü onu da dövdüklerini söylüyorlar. Bakın bu hikayeyi ben izlerken sizin gibi, bu toplumun herhangi bir ferdi gibi Twitter'dan ve gündemden bir şekilde takip ederken bunlar niye hapse alındı? Yani tabii ki çok ahlaksız bir durum ama hapse girmelerini gerektirecek bir durum yok ve biliyorsunuz topluma bir ahlak yasası vardır, bir de kanunlar vardır. Yani kanuna aykırı bir durum yok. Bunlar niye polis eşliğinde hapse götürüldü, gözaltına alındı diye soruyorduk. Bu sebeplerle gözaltına alınıyorlar. Bir, Dilek'in vasiliği kullanılıyor. Yani Dilek'in vasiliği yirmi üç yaşına kadar alınmamış mesela ya da işte ma- engelli maaşı alınmamış. yirmi üç yaşında anne karar veriyor. Zaten kendi ağzıyla da programda itiraf ediyor. Diyor ki e, kızın üstünden hani gelir elde edecekler devletten engelli maaşı alarak. Kızın zihinsel engeli yüzünden yirmi üç yaşında devlete başvuruyorlar. Anne de o bir çocuk statüsünde olduğu için ve anne çocuğu istismar ediyor, şiddete maruz bırakıyor ve çocuğu istismar ettiği için e, anneden vasiliğinin alınması, çocuğun istismarı söz konusu olduğu, on altı yaşında çocuğun ve yirmi beş yaşındaki zihinsel engelli çocuğun şiddete maruz kalması gibi sebeplerden aslında damat ve anne gözaltına alınıyor. Çünkü e, bu şiddet eylemlerini birlikte işlemişler. Evde bu şekilde baba olmadığı için Dilek'e ve on altı yaşındaki o çocuğa şiddet uygulanıyormuş. E, gözlerinin önünde çok fazla şeye şahit olmuş Dilek ve on altı yaşındaki çocuk. Gerçekten çok kötü şeyler yaşanmış. Dilek ağlıyor, baba ağlıyor. Babayla birlikte bir de babanın kız kardeşi gelmiş. Gerçekten perişan haldeler. Güldane kaçarken bir de evdeki varları yokları ne varları ne neleri varsa almış.
on dört tane mi on altı tane bilezik mi, altın mı, işte yirmi bin, e, dolar, e, para mı, yani bir sürü bir sürü şeyi toplayıp gitmiş. altı yüz lira da bu, e, çocuklarıyla kocaya bırakmış. Güldane programa geliyor. Bakın ben bu konuyu çok uzun yıllardır düşünüyorum. Mesela Esra Erol'a ya da Müge Anlı'ya ya da başka, e, programlara gelen insanlar kendilerini haklı buluyorlar. Hadi insan yaptığı için kendini haklı buluyor. Her şekilde kendini aklıyor kafasında diyelim. Nasıl olduğunu bilmiyorum da muhakkak biz de kendi hayatımızda bazı kötülüklerimizi çok rahat aklıyoruzdur. Muhakkak aklıyoruzdur. Ancak mesela bu kadın kendini aklıyor, damat kendini aklıyor. Geliyorlar bir de bizim onlara hak vermemizi bekleyerek olayı anlatıyorlar. Mesela diyorlar ki niye dövdünüz çocuğu? Bir insan insanı boşuna döver mi Esra Hanım diyor. Boşuna dövmedim diyor. O da benim diyor kanı beynime sıçratıyordu falan. Ulan bir değil, iki değil, bir tokat değil ki. Hiçbir şekilde şiddet zaten kabul edilemez. Ben, e, kesinlikle bunun karşısındayım. Asla beni yanlış anlamayın. Sürekli uyguladığın bir şiddet, bir de çocukla birlikte uyguluyorlar. Bir de bunların videoları var. Yani gerçekten hikayeyi neresinden tutacağımı bilmiyorum. Videoların zaten çoğunu bize göstermediler. En izlenilebilirleri gösterdiler. Evde oynaşıyorlar. Yani kadın kırk yedi yaşında bir programa biri bağlandı. Kadının üç aylık hamile olduğunu, Sakarya'da Cuma'nın evi, ailesinin evinde kaldığını söylediler. Sonra o hikaye, yani hamile olma hikayesi asılsız çıktı. Esra bunu, e, dile getirdi. Anne gelmiş kendisine hak vermemizi bekliyor. Damat gelmiş kendisine hak vermemizi bekliyor. Hadi el oğlu o zürriyetsizi geçtim. Biz anneyi, yani anne nasıl ona hak vereceğimizi düşünebilir? Nasıl onu kafamızda aklayabileceğimizi düşünebilir? Nasıl kendine mantıklı bir sebep bulabilir de gelip bunu anlatıp bizim ona hak vermemizi bekler? Ben gerçekten böyle konuları sosyologlardan dinlemek istiyorum. Buna dair eğer izlediğiniz bir belgesel ya da ne bileyim, e, inceleme videoları varsa bunları bana atın linkini. Gerçekten ben bunu anlamak istiyorum. Yani toplumda bu kadar günahkar, bu kadar ahlak yasasına uymayan, bizim ahlak anlayışımıza uymayan davranışları sergileyen insanların, e, şiddet gösteren insanların ya da ne bileyim türlü türlü kötülükler yapan insanların gelip programlarda kendilerine hak verilmesini bekleyerek hikayeler anlatmalarının ben mantığını anlayabilmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Yani nasıl bir psikolojideler? Mesela kadın, e, anneden bahsediyorum. Bakın ikisinin yaptığı da korkunç bir şey. Ama o kişi o kızın annesi, birinin kocası. Cuma kim o? Kimsenin hiçbir şeyi değil. El oğlu, anlatabiliyor muyum dediğimi, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani nasıl bizim kafamızda kendini aklayabileceğini düşünür? Bunu çok merak ediyorum. Mesela yapsa, yaptım kardeşim. Evet, şerefsizlikse şerefsizlik, ahlaksızlıksa ahlaksızlık.
Aldım taşıdım gidiyorum dese amenna. Ya da ne bileyim yaptım çok utanıyorum evet rezil bir durum dese amenna. Gelip bunu savunuyorlar. Gerçekten çok ilginç. Ben Esra Erol'u çok izlemiyorum. Ancak bir inceleme videosu yapmayı planlıyordum ve programı izleyecektim ama bir türlü fırsat bulamadım. Biliyorsunuz her hafta zaten bir sürü içerik çıkarmaya çalışıyorum. E, bu iki olaydan bahsettim ama ben Esra Erol'u Müge Anlı'da yaptığımız gibi detaylı bir inceleme de çekmek istiyorum. Benimle paylaşabileceğiniz konular ve olaylar varsa lütfen aşağıda benimle paylaşın. Bu iki marjinal hikayeyi ve toplumu gerçekten derinden yaralayan iki hikayeyi paylaşmak istedim. Çocukların mağdur olduğu hiçbir hikayede hiç kimseyi affedemiyorum. Benim de tabii ki bir insan olarak, bir kadın olarak bazı sadistçe arzularım ve taleplerim oluyor. Ee, ancak bunları dile getirmek istemiyorum. Kanunlar yeterli düzeyde işlese, kanunlar uygulansa bizim daha sadistçe fikirler içimizden doğmaya gerek duymayacaktır. Başka yasalara, başka yeni gerekliliklere ve hükümlere ihtiyaç kalmayacaktır. Yeter ki uygulansın. İnşallah uygulanır. Her gün korkunç vakalarla karşılaşıyoruz. Özellikle kadınlara ve çocuklara karşı işlenen korkunç suçlarla karşılaşıyoruz. Umarım bunlar bir gün son bulur. Umarım ahlaksızlıkları da toplumdan bir şekilde temizleriz. Nasıl temizleriz bilmiyorum. Bu dünyanın gelmişi geçmişi böyle yani. Dünya var olduğundan beri, insan var olduğundan beri böyle hikayeler var. Neyse. Bugün sizi iki marjinal hikayeyle karşılamak istedim. Biraz bunlardan bahsedelim istedim. Yeni içeriklerle ilgili benimle paylaşabileceğiniz fikirler varsa lütfen paylaşın. Kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Vereceğiniz her türlü etkileşim benim için çok kıymetli. <laughs> Sakın bana sövmeyin. <laughs> Ee, abla da demezseniz çok sevinirim. Bugün sizin için şeker kız kendi gibi giyindim. Buradan kınaya gideceğim. Mor elbise giyineceğim. Acaba dedim o kıyafetimle mi e, ekran karşısına çıksam? Sonra da dedim ki buralara bakmaktan videoyu izleyemezsiniz. O yüzden şimdilik üstüme bir şeyler geçirdim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.